Başlık, Necati Arabacı davasında tahliye kararına itiraz kabul edildi. Evet, işte iki dakikalık özet. Bugün yetkililer, Necati Arabacı'nın tahliye kararına yapılan itirazın kabul edildiğini doğruladı. Bu önceki tahliye kararının bozulduğu anlamına geliyor. Yargı süreci devam ederken tutuklu kalıyor. Kronoloji hızlı ve net. İlk olarak gözaltı, sonra mahkeme şartlı tahliye verdi. Ardından savcılar itiraz etti. Kaçma, delilleri karartma veya tanıkları etkileme riskleri olduğunu savundular. Şimdi üst mahkeme itirazı kabul etti ve tahliyeyi iptal etti. Peki bu ne anlama geliyor? Pratikte parmaklıklar ardında kalıyor. Soruşturma devam ediyor, dava sıkı yargı kontrolünde ilerliyor. Bu karar neden önemli? Mahkemeler tartıyor, bireysel haklar. Mahkemeler tartıyor, kamu yararı. İtirazın kabulü dosya ve iddiaların ciddiyetine işaret ediyor. Sırada neyi izliyoruz? Kamuoyuna açıklanacak resmi iddianame detayları. Sırada savunmanın tutukluluğa itiraz dilekçeleri. Sırada duruşma tarihleri ve yeni deliller. Önemli not, bunlar iddia. Arabacı, mahkeme önünde suçlu olduğu kanıtlanana kadar masumdur. Bu güncelleme usul hakkındadır. Tutukluluk durumu. Sonuç, tahliye gerçekleşmedi. İtiraz kabul edildi. Necati Arabacı, dava ilerlerken tutuklu kalmaya devam ediyor. Yeni bilgiler geldikçe kısa ve gerçek odaklı güncelleme yapacağım. Abone olun, kaçırmayın. İşte iki dakikalık haber özetiniz.